Tabii işlerin de çok ağır. Peki hiç böyle oturup da ya işte Allah'a şükür işte bak çok güzel bir ortamdayım.
Evet.
İşte hayvanlarım da var, yiyecek ekmeğim de var. Bıktın mı yoksa çok mutlu musun?
Pence var ya. Tabii adam ister bu işler ama. Pence ha böyle iki üç sığır hayvanım oluyor ya.
Evet.
Olay doyuruyorum. Gedir ahıra koyuyorum. İşte böyle bir mezaraya çıktım. Allah'a çok şükür bugüne bugün de bir şey süt o yana. Böyle şey yapmaktan daha mutluyum yani. Mutlu oluyorum. Hayvanımı doyuruyorum, ahıra koyuyorum işte. Kapının önünde çay var işte kesiyoruz. Şey diyoruz. Biraz zor oluyor ama zor, hiç zor suyadan yok yani. Yok öyle iş.
Peki şu anda ineklere gittin, ahıra koydun.
He.
Şimdi oturuyorsun. Mutlu musun şu anda yani?
He, şimdi mutluyum. Aa, biraz kalkacağım, biraz sonra gideceğim. İşte eve yapacağım, yemeğimi yapacağım, kabımı kacığımı yıkayacağım, yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra biraz dinlenirim. Sığırlarımı sağarım, atarım dışarı, veririm havana, otlatırım, gelirim.
Yani sırları çıkarıp da otlatmaya götürüyorsun ya.
He.
O anda da mı mutlu oluyorsun mesela? Yağmur yağıyor.
Ha, bu her işin bir zor siyasi var yani. Bir zor siyasi. Şimdi mesela sen de gidiyorsun. Sen ol bir başka olsun. Her işin bir zorluğu ilagi var. İlagi var yani. Hiç öyle akurliyeden hiçbir şey yok. Her ki hangi iş olursa olsun onun bir zorluğu var. Ama işte ne bileyim biz burada iyi oluyoruz. Hani bir bayramda aradı beni uşak. Dedim ki, dedi ne yaparsın? Dedim ineklerin yanındayım dedim. İnekliği bekliyorum. Dedi bayramdı bugün bayram. Dedim henüz bayram bugün ha bu günümdü dedim. İnekli ha böyle çok güzel bir yerde otlaylar. Ondan sonra ben de otururum yanlarında. Biraz sonra koyacağım olayı inekli ahıra. Gideceğim mezarlara. Öyle işle işte.
Peki hiç hani ineklere gidiyorsun ya mesela iş yapıyorsun ya.
He.
İşte gidiyor musun ya? Ya bıktım artık ya.
Bıktığım zaman da oluyor, söylenirim kendi kendime ama yine de bırakmıyorum yani. <laughs> Kendi kendime diyorum. Ne işim vardı ha bu tarladan o kayda. Ben ha bu hayvanlarla ha böyle çekiyorum işte. Yağmur oluyor, indiriyorsun, bindiriyorsun. Ondan sonra yerimiz, otlaklarımız da hep biraz o yana uzak, uzak, uzak. Gideceksin, ıslanıyorsun, şey değilsin. Pigiyoruz ama ne yapalım uşağım? Birazcık daha diyelim mücadele edelim işte.
Peki niye mücadele etme gereği duyuyorsun? Yani niye?
Diyelim ki uşaklarıma yük olmayayım işte.
Niye? Ama uşaklarına yük olur musun kendine ya?
Gene de olmazlık mesela. Bir maaşçımız var, o bizi şey eder ama ne bileyim işte bir türlü bırakamadık bu işi gitti.
Allah Allah.
Ha.
Allah kurtarsın diyelim o zaman anne.
<laughs> Ya, inşallah.
Peki şu yani mezar evinde şöyle göstereyim.
Evet.
Yani diyelim bu evde hayat sürüyorsun ya, daha bir iyi evde daha iyi bir yaşam yani sürdürmek ister miydin mesela?
He, evet. İsterim tabii aşağıda kalıyoruz burada yaz boyunca aşağıda evimize ne kadar şeye kalıyorsan örümcek sarılığı bilmem ne oluyor gidiyoruz işte tarlaya bakarsın, kıya bakarsın, bucağa bakarsın, evde temizlik yapamazsın. İsterim orayı da görüyorum ayrı bir şey üzülüyorum. Burayı bir türlü bırakamıyorum işte ne bileyim olsun ineğimiz olsun, çayırımızı öyle yapalım, güzel olsun, orman olmasın. Avla o karşılayı görüyor musun o ormanı, o çayırları?
Evet.
Şimdi biri gelip burayı görse, aa babamın işte ne güzel bir çayırı, böyle bir kapının önünde has çimçiçek, çiçek ya da açtılar. <laughs> Ondan sonra. Ama bakmadın mı işte burayı böyle bırakmak istemiyorum. Rahmetli dedem de böyle istemezdi. Ama bıraktın mı şu karşıya görüyor musun? Şu karşıdaki şu orman olur işte. Ha. Bir gün olacak. Kaynamdan çalışanı olmasın. O geçti gitti. <coughs> Biz de bırakacağız yani. Yeter o. Bu yaşımız kaç oldu? 60, 70-80 yaşında olduk ha. Bu kadar da iş sürttürüyoruz.
Yani diyorsun ki ben bırakamıyorum ama hayat bir gün gelip beni bırakacak.
Hayat bırakacak bizi illa ki de. Ha bu kadar bu sene de çıktık ha buradan. Bakalım yeniye çıkabilecek mi işte. Gün bir gün merdiven merdiven aşağı geliyoruz. Buraları da yapardık, yaylaya da giderdik, köye de giderdik. Ama piraka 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 işte iki yer kaldı.
Mesela
Yayla, senede dört yer dolanırdık senede. Bir yerde bir temonumuz, dizenimiz olmazdı şu an. 2 ay bir yerde, bir ay bir yerde. Çınarlı'dan başlardık. Uç ay Çınarlı. Geldik 3 ay 100. Yıl köyünde evimize. 3 ay da orada. Oradan çıkardık işte bu mezeri. Bir ay bir buçuk ay da burada. Oradan köç yaylaya. Yaylamız o dede. Kuyruk yaylası. Bu yollarda bu yollar, bu araba yolları böyle bir şeyler yoktu. Ha buradan arkamızı aldık. Taşındık şeye. O kuyruk yaylasına. Şimdi duman yattı bakma görünmüyor yollar. Arkamıza getirdik. Ha böyle de şimdi her şeyi var. Ne bileyim yatak yeri gelince yatakta taşırdık, kapta taşırdık. Ama şimdi millet ne yapar? Kabı, kacağı, yatağı, her şeyimiz orada. Ha şimdi adam olsa rahatlık çok. Ya aha şimdi gitsen o biz yaylamıza kapıyı aç. Yiyeceğine git, her şey orada.
Ama o zaman öyle değildi, yoktu işte. Yeri gelince kapta biraz taşırdın, yatakta taşırdın arkana. Ben soba bile yüklendim de oradan soba bile getirdim bu mezarıya. Buraya getirdim, buradan oraya alı gittim. O zaman emeklimiz yoktu işte, elimizde yoktu. Al buraya bir soba da dursun burada. Bak şimdi her yerde var iyi kötü bir soba. Ve eski ve yeni. Evşuğum ha böyle işte anlatsan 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 olay bir senede anlatamazsın. Ama o zaman da öyleydi. Şimdi de böyledir. Şimdi yol gitti. Herkes gidiyor arabalan ta yaylada odun bile taşımak yok. Odun bile taşımak. Adam buradan ediyor odununu, indiriyor arabanın üstüne, yüklüyor odununu, gidiyor yıkay kapısına. <coughs> Köceği de yemini, yiyeceğini alıyor, gidiyor. Orada bir gün önce gidiyor, yıkay evini, kapını, kacağını, oturuyor. Oh! Eğer adamın keride, malında keride de adam varsa bundan iyi yaşamak yok. Ama adam ister işte adam.
Otururdun kapıya, bakardın hep dağlara. Düşünür de ağlardın garip anam, ne gelirdi aklına. Düşünür de ağlardın garip anam, ne gelirdi aklına. Kalkamaz oldu anam, yattığı yataklardan. Hevesli kalamadın anam, anam. Hevesli kalamadın garip anam. Köylerden, yaylalardan, köylerden, yaylalardan.